Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Evet arkadaşlar, pazar gününden itibaren bu slogan artık bizim sloganımız olacak. Ve gerçekten size şu an doğaçlama bir motivasyon videosu hazırladım. Çünkü bizim öyle hazır metinlere falan ihtiyacımız yok biliyorsunuz ki. Bu sınav için size iki tane önerim olacak. Bunun dışında hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Çünkü siz zaten bizimle birlikte zirveyi gördünüz. Ama şu dış mihrakları bir halledelim bakalım bu videoyla. Ondan sonra işimiz tamam olsun. İki tane önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bu sınavdan bizi en çok etkileyen aslında dış mihraklar dedik ya az önce. Nedir peki bunlar hocam? 1. Akraba faktörü. 2. Anne baba baskısı. 3. Arkadaşlar önceden sınavı kazanmışlar gitmişler. Üniversitenin çimlerine oturmuşlar, bize de şimdi hava atıyorlar. İşte bu sizin üzerinizde olan baskı her neyse siz bunu çoğaltabilirsiniz. Onu ne yapacaksınız? Bir kağıda yazacaksınız. Bunu istiyorum. Yazdığınız bu kağıtta bu işte size baskı olan, size nazar eden her kim varsa isim de yazabilirsiniz. Buraya yazdınız. Sonra sınav giriş belgenizle birlikte bu kağıdı yanınızda götürün. Ya sınıf kapısına girmeden önce ya da ne yapın? Bahçede, sınıfın bahçesi, okulun bahçesinde de olabilir. Bu yazdığınız kağıdı ya buruşturup çöpe atın ya da yakın. Ben olsam yakarım. Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bizim için altın kural. Şimdi bilirsin bir fıkra var bununla ilgili. Yandı bitti, kül oldu. İkinci önemli noktam ne? İkinci önemli noktam da sizi böyle aramaya falan başlayacaklar biliyorsunuz. Girdiniz işte okulun kapısına, arıyorlar. Böyle ürkek bir ceylan gibi değil de şöyle başınız dik, kendinizden emin bir şekilde o sınıfa girin arkadaşlar. O sınavın şampiyonu benim imajı kız ya da erkek öğrencilerimde mutlaka olsun. Sınıfta sizi görenler şöyle bir korksunlar. Ondan sonra kendinizden emin bir tavırla sıranıza artık oturmaya başlayabilirsiniz. Öncesinde zaten sizi etkileyen o sırtınızda kambur olan yükleri ne yaptınız? Yaktınız. Gitti onlar. Artık rahatsınız, kafanız da rahat. Öğrendiğiniz her şeyi artık kağıda dökme vakti. Çünkü biz bu zamana kadar hep bir şeylerden korktuk, değil mi? Okula git, öğretmenden kork. ÖSYM'den kork. Sınava başla, Türkçedeki paragraflardan kork. Matematikten kork, fizikten kork, kimyadan kork. Korkmuyoruz artık. Çünkü biz bu sınava hakkıyla hazırlandık. Artık sırtımızdaki yükleri de attık. O nazarlar, aile baskısı, akraba dedikoduları, bunların hepsini ne yaptık? Yaktık gitti. O zaman bu ateşin ilk kıvılcımlarını ben başlatıyorum arkadaşlar.
Ve sınav anında ya da öncesinde de bu yaptığımı umarım unutmazsınız. Çünkü sizi yok eden her şeyi siz de bu şekilde yok edeceksiniz. Çünkü yarından itibaren yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, elbet bizimdir. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.